Herkese merhabalar. Ben Sefa, Türkçüyüm. Atsız Ata'nın vefat yıl dönümü münasebetiyle İstanbul Turancılar Derneği'nin düzenlemiş olduğu Atsız'ı Anma Yürüyüşü'ne katıldım. Orada yapılan anma konuşmalarını sizinle paylaşacak ve Atsız'ın birkaç anısından size bahsedeceğim. Bu vesileyle hep birlikte bir kez daha analım, Atsız'ın ruhu şad olsun, kendi deyişiyle sarhoş olsun. Videolara geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Atsız Bey'in anmaları her yıl geçenkine göre daha kalabalık oluyor. Bu yaz gününde bu tablo insanı bir nebze de olsa mutlu ediyor. Çünkü ne diyor Atsız? Yeşermesi ektiğimiz tohumun haktır, işte o zaman ruhlarımız şad olacaktır. İşte o tohumlar yeşeriyor hocam. Ektiğin tohum tuttu bile. Davan bizim davamızdır.
Sürekli mücadelesine devam etmiş, dik duruşlu bir adamdır. O yüzden bizim yolbaşçımız. Ne birileri gibi Stalin beni yarattı, Stalin benim babamdır demiştir. Ne de kitaplarını satabilmek için siyasi partileri kapı kapı dolaşmıştır. Dik durmuştur. O yüzden ülkemizde yıllarca değeri bilinmemiş bir adamdır. Sadece bizler gibi gerçekten Türkçülüğe gönül vermiş, insanlar Atsız Ata'yı sürekli anmış, anlamış, değerini bilmiştir. Şu son dönemlerde Türkçülüğü kullanmak isteyen bir sürü güruh ortaya çıktı. Sizler bu güruhlara asla fırsat vermeyeceksiniz. Tertemiz davamızı tertemiz şekilde sürdüreceksiniz. Bugün de buraya gelmiş olduğunuz için hepinize hassaten tek tek teşekkür ediyorum. Atsız atamız 44'lerden başlayan en büyük çileli hayatının ölünceye kadar cezaevlerinde bile çile çekmiştir. Umarım ona layık birer talebe olacağız. Onun kutlu davasını daha da ilerleteceğiz, yükselteceğiz, hak ettiği yerlere ulaştıracağız. Düşmanlarımız kim olursa olsun, ister benliğini Orta Doğu zihniyetine satmış, ister emperyalist uşakları, isterse Moskova uşakları, bizleri asla yıldıramayacak.
Atsız Ata'nın dediği gibi, Türk ırkı sağ olsun, Türk yurdu var olsun, hainleri kahretsin, Tanrı Türk'ü korusun, Tanrı Türk'ü korusun, Tanrı Türk'ü korusun.
Savunma avukatıyım ve bu açıdan Atsız'ı incelediğimde Atsız haksızlığa gelemeyen çok değerli bir insandı. Kesinlikle korkusuz ve tavizsizdi. Hani en söylenmeyecek zamanlarda söylenmeyecek şeyleri söyleyebilecek kudreti kendinde barındırıyordu. Toplumda Sultanahmet aleyhtarlığı yüksek olduğu zaman da Sultanahmet'i nasıl savunduğu gibi 1950'den sonra Atatürk düşmanlığı pompalandığında da korkarım ki hani benden başka Atatürk'ü savunacak kimse kalmayacak bu gidişle diyebilen bir insandı. Herhangi bir şeyde hani sesini korkusuz çıkartması, işte 1930 ile 1940 arasında iktidardaki Türkçülerle muhalif Türkçüler arasındaki durumda muhalif Türkçüler arasında durması, 44'te korkusuz bir şekilde tabutluklarda yatması tamamıyla bunun göstergesidir. Kesinlikle haksızlığa gelemezdi. Kimin haksızlığa uğradığını görse bunu korkusuz bir şekilde söylerdi ve bundan çekeceği cefayı hiçbir zaman çekinmezdi. Bundan dolayı adil bir insandı, bundan dolayı tavizsiz bir insandı. Bundan dolayı hala ölümü üzerinde yıllar geçmesine rağmen biz buradayız ve onu dinliyoruz. Bu konuda korkusuz olmanız, hani haksızlığa susmamanız bu konuda çok önemli. Bu konuda örnek aldığını düşündüğüm siz kişilerin aynı şekilde ona layık bir şekilde yaşamaya devam etmenizi, atsızlığı kendinize unvan olarak kabul etmenizi hani sevinçle karşılıyorum. Sizlerle gurur duyuyorum.
Yıl 1968. Atsız Bey'in öğrencilerinden biri olan Tufan Bey Atsız ile olan anılarını anlatıyor. Tufan Bey Atsız'a telefondan görüşmek istediğini söylüyor. Atsız, tamam Ötüken dergilerini alıp Maltepe'deki evime gidelim o zaman diyor. O zaman Atsız tam 63 yaşında. Ötüken dergilerinden kendisi ikişer koli kucaklıyor, Maltepe'deki evine götürecek. En basit örnekle başladım, atsız olmak budur. Atsız olmak, peşinden yürüyenlere, gençlere başkanlık yapmak değildir. Atsız olmak, o dergileri kucaklayıp taşımaktır. Böyle bir mütevaziliktir. Sonra dergileri alıp vapurla yola çıkıyorlar. Ama Atsız hiç konuşmuyor. Tufan Bey soruyor, hocam ben bir şey mi yaptım? Neden susuyorsunuz diye. Seninle alakası yok diyor Atsız. Peki neden konuşmuyorsunuz o zaman hocam? Cevap yok. Tufan Bey'in ısrarı üzerine Atsız, şu an Yağmur'un nikahı yapılıyor diyor. Yağmur Atsız'ın oğlu bu arada. Tufan Bey, hadi gidelim ne duruyoruz, dergileri ben taşırım diyor. Atsız'ın yanıtı şu: çağrılmadım ki.
Ne kadar acı bir durum değil mi? Ama şu an çok güzel bir şekilde telif ücreti almayı biliyor. Atsız olmak buna da katlanmaktır. Atsız olmak bazen kartal gibi yükselmek, bazen bir su gibi mütevazi olmaktır.
O kitabı 30 il bundan önce Nihal Atsız'ın adına bağışladım. Ben istəyirəm həmin şeiri oxuyum. Olur mu? Yolumu bəşlədin hər səhər, axşam. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Əcəllə ölməyə doğulmamışam. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Bu hansı millətdir, taleyi sirdir. Yüz adla bölündü, yenə də birdir. Məni hüzuruna bu dərd gətirdi. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Xəzəri, Baykalı, Aralı gördüm. Gördüm can üstədir, yaralı gördüm. Tanrı bəndədən aralı gördüm. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Çarxı tərs fırlanır fələşkarının, Turan kölgəsində budaqlarının, bayrağım rəngində yarpaqlarının. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Eli yağmalanan, bölünən, bölən, çayları quruyan, gölləri ölən, haqq hesab çəkməyə gələn mənəm, mən. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Danış Əmir Teymur, son nə idi bə? Boynumda ağ kəfən, dilimdə tövbə, dərsini tərs bilən mənimdir növbə. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Qazağam, Qırğızam, Özbək, Türkmənəm, Başqırdam, Kərkükəm, elə köçmənəm. Sənin gözlədiyin qərib türkmənəm. Salam dar ağacı, aleyküm salam. Sağ ol.
Var ol şair.
Sağ ol, sağ olun. Mən elə düşünürəm ki, Nihal Atsızı duymayan bir Türk gəncliyinin sonu yox. Necə ki, 2000 il bundan öncə Gürşad Çin səddində bütöv bir imperator ordusu ilə tək başına dayanmışdı. 20-ci əsrdə böyük türklük düşüncəsi Nihal Atsız da tək başına bu türklük düşüncəsini ayaqda tutan adamdır. Nihal Atsız 2000 ildən sonra 20-ci əsrdə bir Gürşaddır.
Başka bir anı da şöyle anlatılıyor. Atsız'ın emeklilik yılları, haliyle maaşı az. Bir gün Necmettin Sefercioğlu evine ziyarete gidiyor. Hatıralarında anlatmış. Atsız'ın evi soğuk, evde paltoyla oturuyor. Çay içiyorlar, neyse Sefercioğlu soruyor Atsız'a. Hocam neden soğukta oturuyorsunuz diye. Atsız espri yapar gibi eski Türkler de kaftanla oturuyormuş. Ben de onun için paltoyla oturuyorum diyor. Gülümseyerek, hiç bozuntuya vermeden.
Atsız soğukta oturuyor çünkü emekli maaşı Ötüken'in masraflarına yatıyor. Atsız olmak böyle bir şey. Başka bir zamanda eşi Almanya'ya gidiyor. Daha sonra çocuğunu da yanına alıyor. Atsız yalnız kalıyor. Yalnız bir hayat. Yine yılmıyor, yine vazgeçmiyor. 1964 yılında Ötüken dergisini çıkartmaya başlıyor. Tutukluyken pişman mısın diye sorulduğunda liderlikleri Don Kişot şakasından ibaret olanlar pişmanım beni affedin derken Atsız'a aynı soru sorulduğunda Ötükenlerin parası gelmiştir. Postaneye bir adam gönderin de o paraları çektirin. Dergileri göndermemiz gerekiyor diyor. İşte atsız olmak böyle bir şey. Atsız olmak bıkmamaktır. Atsız olmak teslim olmamaktır. Atsız olmak yıkılmamaktır. Atsız olmak mütevazi olmaktır. Aynı zamanda atsız olmak kartal gibi olmaktır. Atsızın bir sözü var. Zirveye kartal da çıkar, yılan da çıkar. Kartal yükselerek, yılan sürünerek çıkar. Atsızın izinden giden biz Türkçülere düşen sorumluluk, çıkacağımız zirveye birilerine dalkavukluk yaparak değil, kartal gibi yükselerek çıkmaktır. Atsız olmak budur. Adalar denizinden Altaylara kadar bütün Türk gençliğine şiirinde ne diyor Atsız? Bazen tuz bulunmaz aşında diyor. Bazen karın bile seni terk eder diyor. İşte atsız olmak, atsız gibi Türkçü olmak pek kolay olmuyor. Atsız olmak her yiğidin harcı değildir gerçekten de. Çıkardığı Ötüken dergisinin son sayısı 1975 yılının Kasım ayında çıkıyor. Aralık sayısının çıkmama sebebi Atsız'ın ömrü yetmemiş. Eşi tarafından terk edilmiş, yakın zamanda kardeşi Türkçülüğün yıkılmaz kalelerinden Nejdet Sançar'ın ölümüyle sarsılmış, cezaevinden yeni çıkmış olan Atsız 1975 Aralık ayında ömrü tükeniyor. 1975 Kasım ayında derginin son sayısı çıkıyor. İşte böyle bir mücadele dolu bir hayat. Atsız şaşmaz, sapmaz, eğilmez, bükülmez, dönmez, durmaz, yılmaz, taviz vermez, bıkmaz, usanmaz bir Türkçüdür. Bahanelerin Türkçülüğe engel olamayacağının kanıtı Atsız'ın hayatıdır. Atsız'ı rahmetle anıyor. Her andığımız sene Türkçülerin azmindeki artışı görmek dileğiyle tüm Türkçülere esenlikler diliyorum. Türklük sağ olsun, ruhu şad olsun.
70'inin baharı gökyüzüne kavuştu. Bugün hava pusludur. Kalp ağır yük gövdede. Atsız öldü, bir güneş battı bizim beldede.
Adında cesaretin simgesi şanlı mühür. Mühürü taşıyacak kadar kutlu bir ömür. Tek ses yok, etraf sessiz. Bugün düştü toprağa. Altında yürüyen ordu bugün küstü toprağa. Atsızdan ibret vardır. Düşünsün Türk budunu. Hatırlattı ölüme, ölürken Türk olduğunu. Bilsinler atsız öldü. Sanma atsızlık ölür. Yürür izinde gençlik, fikri hür, vicdanı hür. Namı yıkılmaz, her gün yeşerirken fikirde. Anmak kutlu görevdir, son nefeslik emirde. Haklı bir hüzün kanar, dudaktan akan şiirde. Atsız öldü, bir güneş battı bizim beldede.
Bunun için nerede olursak da, nerede yaşarsak da Türkçü olduğumuz, Türk olduğumuz bizim için şereftir. Bunun için Atsız'a da bugün geliyoruz. Diğer Türkçülere gelme borcumuzdur. Bu her Türk'ün borcudur. Herkese davet ediyorum. Sadece ölüm gününde değil, sadece doğum gününde değil, her günün bu taraflarda olursanız, diğer Türkçülerin kabirlerinin, mezarlarının yerlerinde de olursanız şüphesiz oraya gidin. Atsız'ın ruhu şad, mekanı cennette olsun. Herkese selamlar.